İrem Gelin'in evinin girişinde gözümüze ilk nazara karşı koruduğu söylenen üzerlik tohumları çarpıyor. Beyaz ve gri tonlarındaki mutfak geniş ve ferah. Mutfak gibi salonda da beyaz ve gri renkler hakim. Salon iki ayrı cepheden gün ışığı aldığı için hayli aydınlık. Burası da İrem Gelin'in yatak odası. Ebeveyn banyolu yatak odasında gömme dolap yerden hayli tasarruf sağlamışa benziyor.
Ne güzel bir pazartesi bu böyle, tulumla başladık. Gayet enerjik.
Çok güzel bir jest. Teşekkür ederim.
Beğenmenize çok sevindim.
Değil mi? Ay çok bayıldım. Ben bayılıyorum zaten. Bir de bugün hava çok güzel. Hani bu pastırma yazı dediklerinden galiba, değil mi? Bunların kıymetini bilelim. Son son.
Yani sıcak ya, evet.
Son son.
Yandık.
<laughs> Evet, birazdan neden 6 kişi nasıl olacağız anlatacağım size. İki kız kardeşimiz var. Sağ olsunlar, onlar bize başvurmuş. Biz de böyle iki kardeşin hikayesi çok enteresan değerli izleyenler. Çok hoşuma gitti. Ben ikisini aynı grupta görmek istedim. Onların puanlarını bir almak istedim. Nedenini, niçinini az sonra anlatacağım size. Ama dış ses, öncelikle lütfen gelinimizin hediyesini takdim edelim.
Tabii ki Aslı Hanım, buyurun lütfen.
Ben geleyim alayım. Teşekkürler. Al bakalım İremciğim.
Çok teşekkür ederim.
Aç bakalım. Umarım beğenirsin bir tane.
Ya çok güzel Aslı Hanım, ihtiyacım vardı.
Ay,
Çok çok teşekkür ediyorum.
ne kadar sevindim.
Şöyle hepsini göstereyim.
Çok güzel.
Çok tatlı ve sade.
Gerçekten iyi günlerde kullan.
Güle güle kullan. Evet, güle güle kullan.
Bunlar ısıya da dayanıklı olduğu için ben bunlara bayılıyorum. Ben de evimde kullanıyorum. Bunu da böyle pratik mantar yap, işte yumurta kır, menemen yap. Hem şık sunumlarda da kullanırsın.
Sade, en sevdiğim.
Evet, her şeyle de uyar düz beyaz olduğu için.
Çok teşekkür ederim.
Ay rica ederim, bizi hatırlarsın bir tanem, şans getirsin sana.
Çok beğendim. İnşallah Aslı Hanım.
Sen de yeni evlisin. Şunun şurasında.
Daha 2 aylık.
Ta 2 aylık bir şey değil mi? Ne kadar en yeni ama burada
9 günlük.
9 günlük gelinlerimiz var. Evet. Nişanlıyken bize başvurmuşlar. Şahaneler yani, anlatacağım, çok heyecanlıyım. İstersen sen paketini kaldır.
İrem Hanım, paketi götürmeden bir şey sormak istiyorum. Daha 2 aylık evlisiniz.
Tabii.
Hiç altınlarınız falan görmedik.
Bugün sade olmak istedim ve taktığım fularda da böyle liralar olduğu için daha şıkır şıkır, hayır gerçek değil.
Ya gerçek mi onlar?
Değil, evet.
Zaten şıkır şıkır durdukları için altın takmak istemedim.
Yani keşke görseydik.
Evet, üzerindekiler zaten birincisi gerçek değil. İkincisi bu savunma beni hiç tatmin etmedi Aslı Hanım. Yani
Ya illaki altın olması şart mı ya?
Ama yeni gelin daha yani. Hani ben tabii ki de 3 yıllık gelin mesela hala zincirimi takarım.
Diyorsunuz.
daha kendini savunamadın. Bu evi nasıl savunacaksın bizim yorumlarımıza karşı, ben çok merak ediyorum.
Dakika bir gol bir diye bir söz var ya. Çok fena bunlar.
Ben savunurum.
Ha.
Evimi de savunurum, kendimi de savunurum.
Oh. Evet.
Lafın altında kalmam.